İstilacı hareketi Orta Batı Amerika'da iki bin yüz doksan yediden on yıllar önce kurulmuştu. Bilim adamlarının teknoloji ve silahları inceleyip üretmeye başladığı Kansas'taki Newton şehrinde bir karargah kuruldu. İstilacılar teknolojinin dini bir öneme sahip olduğunu düşündükleri ve teknolojiyle alakalı dini inançlara sahip oldukları için Çelik Kardeşlik'ten farklı amaca sahip bir örgüttür. Ayrıca daha agresiflerdir ve bazen bir teknolojiyi korumak için yağmacılar gibi davranabilirler. iki bin yüz doksan sekiz yılında Junction City'deki insansı bir robotun yok edildiğini öğrendikten hemen sonra robotun parçalarını almak için şehrin dışında bir yerleşke kurmaları ve endişelenmeden bir savaşa hazırlanmaları teknolojiye duydukları bağlılığın bir kanıtıydı. İstilacılar parçalar için Junction City'de bir sondaj saldırısı başlatıyorlardı. Ama grubun üyeleri öldürüldü ve Orta Batı Çelik Kardeşliği tüm robot parçalarını ele geçirdi. Bir süre sonra bir istilacı elçisi Orta Batı Çelik Kardeşliği'nin Delta sığınağına geldi ve bir robot ordusunun Newton şehrindeki istilacı kamplarını yok ettiğini söyledi. Elçi özellikle dört büyük yaşlı istilacıyı korumak için Çelik Kardeşlik'ten yardım istedi. Şehir kurtarıldıktan sonra bazı istilacılar Çelik Kardeşliğe katıldı. Bu toplum dört yaşlı ve bilge istilacı tarafından yönetilir. Aynı zamanda hükümete benzer bir yapıya sahiptirler. Bilimsel bir ruhsal aydınlanma arayan ve onu kutsal gören bu toplum için teknoloji her şeydir. Bilgi onlar için ilahidir ve yüce transistörün adıyla, karşı elektrik motorunun ruhuyla gibi sözler söyleyebilirler. Birbirlerini kardeş olarak çağırırlar. Teknolojinin manevi dünyası ile gerçek dünya arasında olanları birbirine bağlayan Current Flow adını verdikleri bir şeye inanırlar. Teknoloji tanrıları adı verilen, çoğunlukla savaş öncesi teknolojik zamazingolara dayanan birçok tanrıya sahiptirler. Bu tanrılardan bazıları şunlardır. Yaratılışın elektrik babası, her şeyin yaratıcısı. Heavenly Empire, vizyon tanrısı, istilacı hareketinin rehberi. Kutsal Ohm, direnç tanrısı. Panasonica, ebedi montaj hatlarının efendisi. Aziz Diode, koruma tanrısı. Aziz Sony, bir başka vizyon tanrısı. Şeytani teknolojinin tanrısı, Tech Underworld'un efendisi Satan Soft. Satan Soft'un yardımcısı Bialza Gates. Pek çok din gibi onlar da cennet ve cehennem benzeri yerlere inanırlar. İstilacı cehennemi tüm kötü teknolojilerin yeridir ve Tech Underworld olarak adlandırılır. Büyük bir elektrik akımı bu bölgenin içinden geçer. Bu elektrik akımına Styx Nehri denir. İstilacıların, özellikle de onurlu bir şekilde savaşta ölen istilacıların Panasonica'nın ebedi montaj hatları olarak adlandırılan bir başka bölgeye, yani istilacı cennetine gittiği düşünülür.
İstilacılar teknolojik aletlere ve silahlara saygı duyar fakat kendilerine karşı düşmanca kullanılan teknolojilerin Satan Soft adlı kötü bir tanrı tarafından ele geçirildiğini ve onların Satan Soft'un yaratıkları olduğunu düşünürler. Ayrıca bu toplumun üyeleri teknoloji hakkında kutsal olduğunu düşündükleri vizyonlara sahiptir. Bu vizyonlara eriştikleri ayinler tapınak laboratuvarlarında veya istilacı atölyelerinde gerçekleştirilir. Genellikle oruç tutarlar. Bu sayede tanrılar ile daha iyi iletişim kurduklarını düşünürler. Eğer bu tarz içerikleri yararlı buluyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda Türk Fallout topluluğunu bir arada görmek istiyorsanız Fallout Türkiye isimli Discord sunucumuza hepiniz davetlisiniz.